Evet, eldeli toplamaya hemen başlayabiliriz. İlk başta birler basamağından başlaman gerekiyor. Bakıyoruz birler basamağında 2 tane 5 var. 5, 5 daha kaç yapar? 10 yapar. Şu şekilde rahatlıkla anlayabilirsin. 10'un bu sıfırını aldın. Buraya koydun. 10'un sıfırı. Elde var 1. 3, 2 daha 5 yapar. Bir de elde vardı. 6. Hemen diğerine geçtim. 9, 3 daha kaç yapar? 12. 12'nin ikisi elde var 1. Eldeyi gelip buraya yazabilirsin. 4, 5, bir de burada var. 6. 8, 8 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 1'i geldim buraya yazdım. 2, 2 daha 4. Bir de elde vardı. 5. Bu kadar. Diğerine geçtim. 6, 4 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 4, 5, bir de elde vardı. 6. Geldim buraya. 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Büyük olan sayıyı hemen al. 6, 7, bir de burada vardı. 8. Öğretmenim bu eldelerin hangisini yazmamız gerekiyor diye soru sorabilirsin. Hemen burada biraz önceki örnek gibi yine gösterelim. 7, 3 daha 10 yapar. Bak şimdi. 10'un sıfırını buraya yazdık. Hani diyoruz ya 10'un sıfırı elde var 1. 10'un sıfırını aldık buraya yazdık. Elde 1 var demiştik. Bu 1'i de şuraya yazıyoruz. 4, 5, bir de elde vardı. 6. Yan tarafa geçtim. 9, 9 daha 18. Bak şöyle yine yapabilirim. Zaten birkaç tane yaptıktan sonra bu pekişecek. Bunu yazmana gerek kalmayacak. 18'in 8'i elde var 1. Şu 1'i de alıyorsun. Buraya koyuyorsun. 1, 2, 1 de burada vardı. 3. Hemen diğerine baktım. 3, 2 daha 5. Bak burada elde yok. Direkt olduğu gibi yazdım. 4, 3 daha 7.
Diğerine geçtim. 2, 3 daha 5. 5, 1 daha 6. Her zaman mesela eldeli toplama diye başlıyoruz ama sana her zaman eldeli vermeyebilir. Yani ezbere yapmaman gerekiyor. 7, 4 daha 11. Bak burada eldeliymiş. 11'in 1'i zaten 10 ve üstü ise eldeli demektir. 11'in 1'i elde var 1. 3, 2 daha 5. 1 de burada vardı. 6. Diğerine geçtim. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 3, 3 daha 6. Bir de burada vardı. 7. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 5, 6. Bir de elde vardı. 7. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi. Elde var 1. 2, 2 daha 4. Bir de elde vardı. 5. 9, 1 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 2, 3. Bir de burada vardı. 4 olarak karşımıza çıktı. Diğerine baktım. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i. Elde var 1. Geldim eldemi buraya yazdım. 3, 2 daha 5. Bir de elde vardı. 6. Ve son olarak şu kısmı da yapalım. 6, 0 daha 6 yapar. 4, 3 daha 7 yapar. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si. Elde var 1. 7, 8, bir de elde vardı. 9. 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü. Elde var 1. 5, 6, 2 de elde vardı. 7, 8, 84. 9, 6 daha 15. 15'in 5'i. Elde var 1. 2, 3. Bir de elde vardı. 4. Ve son olarak 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü.
Elde var 1, 4, 2 daha 6, 1 de elde vardı 7. Dediğim gibi genel anlamda bu şekilde eldeli toplamada bol bol işlem yapacaksın. Bol bol işlem yaptıkça çok rahatlıkla pekişecektir. Her zaman zaten karşımıza çıkan bir konudur.